Neymiş la bu dijital sirk? Farklı bir evrende zamana sıkışıp kalmış bir sirkin animasyonunu izleyeceğiz. Bu arada animasyonun şu anda bir tane bölüm var. İkincisi çıktığında anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup yandaki bildirim zilini açmayı ve videoya like'larınızı atmayı unutmayın. The Amazing Digital Circus, yani inanılmaz dijital sirk. Bakalım bunu beraber izleyeceğiz. Ben de ilk defa izliyorum. Ne olduğunu bilmiyorum.
İnanılmaz dijital sirkimize hoş geldiniz.
Hep beraber izleyip çözmeye çalışacağız anlamını.
Ben Deniz Kane.
Şimdi Endeniz Kane.
Ben de sunucunuz ve size ağzınızı açık bırakacak, yüreğinizi hoplatacak, hatta beyninizi yakacak sirkimizi tanıtmak için buradayım.
Kane'le görüşüyoruz şu anda. Yeni sunucumuz varmış bu arada.
Öyle değil mi babam?
Adamın tipi çok değişik bu arada. Beyni yok.
Aynen öyle Kane. O şapkanın altından bugün neler çıkacak bakalım.
Aa, şapkanın altından değişik değişik şeyler çıkıyor.
O zaman vakit kaybetmeyelim, hadi gösterimize geçelim.
Onu da anlamış olduk.
Gangle ve Zooble ve Kingra, Ragatha, Jax ve de Kaufmo.
Şu anda bize karakterleri falan tanıtıyor galiba.
Her bir gün, her bir gün, her bir gün, her bir gün neşeyle.
Palyaçomuz gelmemiş. Aa, acaba niye?
Güneşten ve aydan daha ötede.
Çok eğlenceli değil mi lan? Bence çok eğlenceli bir yandan.
Ne?
Adamın gözünün biri mavi biri yeşil. Evet, karakterimiz burada. Çıkış kapısına doğru gidiyor ama bir anda yok oluyor. Bu arada Kane'in şapkası yine geldi. Kesin o şapkanın altında bir şeyler var ya. Aha. Olaylar başlıyor. Tamam.
Kane, şuradaki senin NPC'lerinden biri mi yoksa yeni bir ucube mi? Çünkü yeni biri ise tanıtım şarkısı şeyini yine yapacağız demektir.
Aa.
Şarkı falan söylemeyeceğim.
Vay vay!
Aramıza yeni biri katılmış ve onu şu anda zorbalıyorlar.
Demek ki aramıza yeni bir insan katılmış.
Bu şeyi ben nasıl çıkaracağım?
Ve o yüzünden bir şey çıkarmaya çalışıyor lan.
Çekiştirmeye devam et. Bize de olmuştu.
Oha, gözüm gözü olan. Oğlum ben öyle yapsam direkt gözüm yerinden çıkardı.
Burada neler oluyor? En son bir sanal gerçeklik gözlüğü takmıştım ve şimdi ben buradayım.
Aa. Burası gerçekte yok arkadaşlar. Sanal bir dünya.
Gözümdeki o şey neydi?
Ve buraya hapsolmuş şu anda.
Neredeyim ben?
Önce biraz sakinleş.
Evet, biraz sakin olalım.
Merak etme çaylak.
Tamam.
Başta hepimiz senin gibiydik. Yalnızca kafanı biraz...
Ne oluyor? A**ına koyayım.
Lan.
Ne?
Hey, terbiyesizlik yapma, ne oluyor?
Yo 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 tatlım, inanılmaz dijital sirkte öyle uygunsuz kullanımlara izin vermiyoruz.
Hey, ne oluyor? Evet, küfür yasakmış arkadaşlar, onu öğrenmiş olduk.
Çünkü burası eğlenmek için.
Evet, burada küfür yasak.
Ve sen küçük dostum harika şeylere tanık olmak üzeresin.
Burada her yaştan izleyicimiz var.
Burada her şey mümkün.
Ne oluyor lan? Çok çok güzel animasyona benziyor lan.
Küfretmek hariç tabii.
Evet, küfretmek yok ama terbiyesiz hocam. Hey lan, küfür yok. Biz küfür etmeyelim arkadaşlar. Biz izleyelim böyle.
Aman tanrım.
Aman tanrım, kendine geldi sonunda.
Peki ben nasıl geri döneceğim?
Geri dönmek yok. Girmek var, çıkmak yok buradan.
Duyunca sakın panikleme ama...
Aha. Geri dönmek yok mu yoksa?
Biz de tam olarak...
Dönemezsin.
Oh!
Kes sesini Jack.
<laughs> Oha, onlar da buraya hapsolmuş.
Ama maalesef o haklı. Artık yeni bir yuvan var ve yeni bir bedeni.
Yeni bir yuva mı?
Aa, normalde bedeni böyle değilmiş. Farklı bir şeymiş o zaman.
Çocuklar yavaş olun.
Yıllardır burada mahsur kaldık.
Buradaki herkesin bedenleri farklıymış ve yıllardır burada mahsur kalmışlar.
Kingers'a bize kıyasla tam bir antika.
Birileri böcek koleksiyonu mu dedi?
Bu kim lan?
Adam delirmiş.
Yastıkların altında yaşıyor.
<laughs> He.
Şu anda olayı anlamaya çalışıyorum hala ama. Oha, deliriyor, gözleri gözleri değişti lan.
Aa, tamam, evet.
Oh tamam, sakin sakin.
Şimdi anladım. Bu bir rüya ve uyandığımda tüm bunlar bitmiş olacak, öyle değil mi?
Keşke rüya olsa. Keşke. Keşke bacım. Bence hiç rüyaya benzemiyor ve evet gerçekten kimse de.
Sen öyle san.
<laughs>
Komedi maskemi kırmışlar.
Aa, maskesi kırılmış.
Ken, bugün yeni üyemize özel bir maceran var mı?
Kane, bunun ismi de Kane'miş o zaman.
Evet ama önce yeni üyemize sirkimizi bir tanıtmak isterim.
Aha. Evet, bir tanıtalım burayı, bir öğrenelim. Bakalım burada ne var ne yok.
Hadi gidelim.
Evet, gidelim. Oğlum.
İşte tam karşımızda çadır. Burada odalarınız var ve istediğiniz her türlü aktiviteyi yapabilirsiniz.
Evet, çadır burada. Odalarımız varmış burada.
Örnek vermek gerekirse
Aa, şimdi anlamaya başlıyorum.
top havuzu, mini golf ve daha fazlası.
Burası bozuk bir evren. Her şey glitchleniyor ve bozuluyor.
Ve burası da arazimiz. Kendini dijital nehrimizde boğabilir ya da dijital karnavalda eğlenebilirsin.
Tamam. Hafiften anlamaya başlıyorum gibi, tamam.
Gündüz ya da gece sonsuz eğlence.
Yani burada her şey yolunda gitmiyor. Her şey çok ters.
Fikir senin, söz sende.
Hepsi bu kadar mı?
Bence bu kadar değildir.
Tabii ki değil.
Değil tabii ki de. Olur mu hiç?
Burası boşluk. Buraya gelmeyi aklının ucundan bile geçirme.
Oo.
Ötesinde ne olduğunu ben bile bilmiyorum.
Buraya... Oo, buranın ötesinde ne olduğunu kimse bilmiyor.
O yüzden burada kalıyoruz. Böylece yüzlerce gözün üstümüzde olabilir.
Abi bence o odaya girelim ya. Oha, bir sürü gözler var lan. Adamın bir sürü gözü var.
Merhaba Kane, seni seviyorum.
Ah! Ay işleri kızıştırmadan gidelim buradan.
Tamam, çok güzel bir şeylere benziyor. Bunları çözmemiz lazım arkadaşlar tek tek. Aa, ne oluyor lan?
Wow, buraya hemen temizlik gerek.
Ay evet, dediğim gibi burası bozuk bir evren ve burada her şey bozuluyor. Ay o da diliyle falan yanıyor lan, midem bulandı.
Niye böylesin ki sen?
Abi yalanır mı o kusmuk ya?
Bekle, bekle.
<laughs> Aha.
Sanki orada bir çıkış kapısı görmüştüm. Oradan çıkamaz mıyım?
Harbiden orada bir exit kapısı vardı lan.
Hangi çıkış? Eğer bir çıkış yolu olsaydı şu an burada olmazdı.
Kollar mollar çıkıyor. Çok tuhaf şu an.
Gerçekten neden bahsediyorsun sen?
Kolu koptuğu halde hareket ettirebiliyor. Çok garip. Ve bu da çoktan burayı temizledi zaten.
Seni temin ederim ki burada öyle sihirli bir çıkış kapısı falan yok. Tahminen dijital halüsinasyonların başlamış çünkü aklın dijital aleme geçiş yapıyor.
Aa, burada halüsinasyonlar da oluyor.
Ama ben yemin ederim.
Dijital halüsinasyonlar.
Dijital sirkte dijital halüsinasyonlar. Çok ilginç.
Şimdi hadi konuyu değiştirelim.
Evet, konu değişsin bakalım.
İsmin mesela.
Biraz daha tanıyalım. İsmin ne?
İsmim mi? Benim ismim...
İsmin?
Adımı neden hatırlayamıyorum?
Adını bile bilmiyor. Oha!
Buraya gelen hiç kimse bir daha ismini hatırlayamaz.
O zaman yeni bir isim takıyoruz.
Benim de kontrolümün bir sınırı var ve bu sınırlara zihniniz de dahil. Ama sana yeni bir tane bulabilirim.
Evet, yeni bir isim. Bakalım ismi ne olacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum.
Adım ne ki benim?
Adım ne? Benim adım ne acaba?
Sen o küçük kafanı hiç yorma.
Ben de unutsam çok korkunç olurdu.
Yeni ismin herhangi bir şey olabilir.
Herhangi bir şeye. Bakalım ne olacak acaba? Evet, bozuluyor. Burası hatalı bir dünya ve her şey bozuluyor.
Aklında bir şey var mı?
Fark etmez.
Anladınız değil mi?
Seç bir şey işte.
Burası bozuk bir evren.
Bir bakalım o halde.
Herkes bozuluyor.
O ismi ne olacak acaba? Şu anda çarkta dönüyor.
Şeye ne dersin?
XDDC.
X dıdıcıcı.
Bence bu kötü, bu kötü bence.
Haklısın, berbat ötesi. Bir daha çevirelim.
Evet, bence de yeniden çevirdik. Bakalım bu sefer Pomni.
Peki ya Pomni'ye ne dersin?
Ha? Şey, olur.
Bence okey. Bence olabilir gibi.
Sanırım
Zaten
Çok
sadece...
bunun isminin Pomni olduğunu biliyoruz.
haklısın Chance. Yepyeni üyemiz Pomni için bir maceraya çıkmalıyız.
Alkış alalım Pomni için.
Ben bunu söyleyeli 5 dakika oldu.
Evet.
Sen macera sever misin?
Aa.
Aktivite, keşif, tehlike, korku, acı, dehşet, sefalet, ölüm, hastalık, kremalı pasta.
Abi <laughs> ne oluyor şu anda?
Seni parazit!
Abi çok karışık ilerliyor.
Aslında pek...
Bu arada benim anlamadığım şeyler olursa sizler de yorumlarda yazmayı unutmayın.
Burada daha yeni olduğundan sizi çok zorlamayacak basit bir ev macerasıyla başlayacağız.
Çünkü gerçekten çok karışığa benziyor.
Ne? Hayatta olmaz. Macera falan istemiyorum ben.
Merak etme Zooble, oldukça basit bir şey olacak ama yine de istersen katılmayabilirsin.
Evet, şu an bir macera arıyoruz.
Ve bugünün macerası...
Bir yere gideceğiz. Glowing toplamaca.
Glowing toplamaca.
O ne lan? Glowing ne demek lan?
<laughs> Bu doğru.
Evren gittikçe bozuluyor. Bu adam delirmeye başlıyor.
Bütün sirk çadırı minik glowinglerle dolu olacak ve siz hepsini yakalayacaksınız.
Glowing. Aa, bu hayaletin adı da Glowing'miş.
İyi de onlar ne ki?
Pac-Man gibi bir şey.
Sormana sevindim Bubble. Onlar ufak.
Bunların olayı ne?
Evet, onlar ne peki?
Şöyle ki,
Nasıl?
Evet, bir sus artık, susturdu onu.
Glowingler ufak, yaramaz ve önüne gelen her şeyi dızlayan yaratıklardır.
Aa pardon. Yıldız gibi bir şey galiba.
Bu insan müsveddesi şeylerin neden böyle olduğunu ve onları nasıl durduracağınızı bulmaksa size düşüyor.
Aa, sürekli hareket eden yaramaz şekillere benziyor.
Bol şans ve iyi eğlenceler küçük dostlarım.
Yıldız vardı, kare vardı, üçgen de vardı galiba.
Dediğini gram anlamadım.
Evet, ben de hiçbir şey anlamadım arkadaşlar.
Bence yine her zamanki maceralarından biri.
Ben de hiçbir şey anlamadım.
Eğlenceli oluyorlar ve kafayı sıyırmamızı bir nevi önlüyorlar. <laughs>
Aa.
Kendi adına konuş. Beni bulmak isterseniz s**tin gidin.
Lan ne oluyor?
Aman tanrım, olamaz, hayır.
Aa, evet, şekiller burada. Yıldız vardı, kare vardı, üçgen, yuvarlak her şey var burada. Ve bunları durdurmaya çalışacağız galiba.
Olamaz. Zooble'ı şişlemişler.
Zooble'ı şişlemişler.
Her neyse bir şeyler mi yesek?
Bence o şekilleri bir an önce toplamalıyız.
Aa, bekle. Kaufmo'ya da bir uğrayalım. Eminim o da Pomni'yi tanımak isteyecektir.
Kamado, aa, o yastığın altındaki oymuş.
Benim yıkılmaz şatom.
Kaufmo'ya gideceğiz. Sen de gelmek ister misin?
Yok, ben almayayım.
Kinger.
Sanırım Kaufmo keçileri kaçırmış. Onunla son konuştuğumda bir çıkış olduğundan söz edip duruyordu.
Aa!
Aynı senin gibi Pomni. Bence sen de kafayı yemiş olabilirsin.
O da bir çıkış olduğundan söz ediyor.
Ama dur. Bu daha çok bir çıkışın gerçekten var olduğu anlamına gelmez mi?
Evet, demek ki burada bir çıkış olabilirmiş.
Ya da cidden keçileri kaçırdığını anlamına geliyordur.
Zooble ne olacak? Aslında ben ona bunu sormak isterdim. Eğer tüm bunlar gerçekse tabii ki değil. Çünkü bunlar bir rüya.
Hayır hayır hayır, rüya değil, rüya değil.
Hala rüyada olduğunu sanıyor.
Aa, neden bana öyle bakıyorsun?
<laughs> Neden bakıyor lan, ne oluyor?
Bana her şey uyar. Etrafta komik bir şeyler olduğu sürece yani.
Aha, ona da vurdu direkt.
Pekala, bu şeyler fazla olmaya başladı.
Acaba bunları yakalayınca ne olacak?
Sen, ben ve Pomni üçümüz Kaufmo'ya gideceğiz.
Çok merak ediyorum.
O sırada Sherlock Ucube'yle kafadan kontakta beraber Zooble şeyini halledeceğiz.
Kaufmo neresi lan? Onlar da Zooble'ları, yani o şekilleri yakalayacaklar.
Sence o ikisini birlikte bulmak iyi bir fikir mi?
Üçgen, kare, yuvarlak, onları yakalayacaklar.
Tabii ki öyle.
Ve bunlar da Kaufmo'ya gidecek.
O ikisi beraberken en mantıklı ve kabiliyetli kişiler oluyorlar.
Bence ikisi de hiç mantıklı gibi durmuyor.
Hadi hanımlar, şu palyaçoyu bir dürtelim.
Baksana biri deliriyor. Hatalar oluşuyor onda, bir sürü glitchler oluyor. Diğeri zaten Maskesi falan düştü. Korkak gibi bir şey.
Komedi maskem yine kırılmış.
Baksanıza şunlara. Bak. Maskem kırılmış diyor.
Gangle, korkuttun beni.
İşte kaldığımız yer burası.
Aa.
Yani uyuduğumuz.
Burada uyuyorlarmış.
Uykuya ihtiyacımız olduğundan değil tabii ama bazen biraz ara verip kendini toparlamak iyi geliyor.
Oha, bunlar bir de hiç uyumuyormuş. Uykuları da gelmiyormuş. Bunlar robot gibi bir şey galiba.
Eminim sana boş gelir. Aa, bak odan hazır bile.
Oha, odası hazır. Pomni'nin odası burada. Gözleri çok güzel Pomni'nin bu arada.
Ben hala şu maceralara çıkma olayını tam anlayamadım. Yani maceraların olayı ne ki? Onun yerine buradan çıkmanın bir yolunu arasak ya.
Bence buradan çıkmanın bir yolu var gerçekten ama onu nasıl bulacaklar çok merak ediyorum.
Yani normalde haklısın. Buraya ilk geldiğimizde denedik aslında ama bir süre sonra anladık ki <laughs> buradan çıkmanın bir yolu yok ve bir anda bu çılgın yerdeki her şey bitmeye başlıyor.
Bence vardır ya. Arkada farklı bir kukla daha var bu arada. Onun odası yok galiba.
Burada geçirdiğin her saniye kim olduğunu ve neden yaşadığını sorgulayacak şekilde gerçeklik algını yitireceksin ve kendini kaybedersen çok kötü şeyler olabilir.
Delirme. Ne oluyor?
Ama şu an bunları düşünmeye gerek yok.
<laughs> Çok garip ilerliyor şu an.
Kısaca bu maceralar kafamızı dağıtmamız için güzel bir aktivite oluyor.
Tamam, kafamızı bir dağıtalım arkadaşlar. Biraz eğlenelim. Aha.
Neyse ki bunların hepsi bir rüya, değil mi Pomni?
Hayret, burada zil mi çalıyor muymuş lan? Pomni'ye ne oluyor? Delirmeye başladı Pomni'ye.
Biz neden buradaydık?
Biz neden buradaydık mı?
Olay ne?
Arkadaşlarımızdan birini ziyarete geldik.
Pomni de yavaş yavaş alışmaya başlıyor galiba. Buraya kafayı yiyor çünkü. Ve kapıyı açan kimse yok.
Belki de başka bir yerdedir. Umarım sorun yoktur.
Kenara çekil bez bebek. Ben de odanın anahtarı var.
Oha, bunda sende anahtarın ne işi var lan?
Aa, bekle, neden? Kimsenin oda anahtarına erişimin olmamalı.
Ben de herkesin anahtarı var ve hiçbir sorun çıkmadı. Ha, bu arada odanda bir eşyam kalmış olabilir.
Bunda herkesin anahtarı varsa biz... Bunda bir gariplik var galiba.
Sana gerek canım. Çıyanlardan korkmuyordun değil mi?
Aha, böcek mi var lan odada?
Tek en büyük korkum o. Neden yaptın ki bunu?
Ne? Öylesine soru soramaz mıyım yani? Zaten bakmadan bilemezsin.
Oha, oha. Bir dakika, çok tuhaf bir yaratık var içeride. Ve odanın her yerinde exit yazıyor, yani çıkış yazıyor.
Her yerde bunu arıyordum. Göz kulak olduğun için sağ ol Kafi. Hadi bana müsaade.
Oh! Kafayı soyup almış.
Demek ki buradan bir çıkış yolunun olduğunu söyleyen yaratık buymuş.
Ama sorun yok.
Kaufmo'ymuş.
Böyle.
Ve çok tuhaf bir böceğe benziyor.
Sana bahsettiğim o çok çok kötü şey vardı ya. Kendini kaybettiğin zaman...
O odadan dışarı çıktı lan.
Pekala, belki Caine'i bulup onu eski haline getirebiliriz.
Oy, şu anda Kaufmo'yu serbest bıraktılar.
Tamam, dinle. Biliyorum bazen seninle pek anlaşamazdık. Mesela şakalarına yalandan gülmeme kızdığın zaman. Yemin ederim çok komik bulmuştum. Sadece o an modumda değildim.
Abi hayır, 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 hayır. Birisi ölüyor, birisi ölüyor şu anda. Oha. Ve güneşleniyor, bakın bozuluyor.
Pomni, buradan bizi çıkarman mümkün mü acaba?
Sesleri de bozuluyor.
Yardım etmek istemezsen de sorun yok tabii.
Lan Pomni de bozuluyor. Ne oluyor lan?
Üzgünüm.
Ve yardım etmedi. Oo, şu anda Pomni'nin peşinde Kaufmo. Oh! Bakın. Kaufmo galiba bozuk bir yaratık ve şu anda Pomni'yi de bozmak istiyor. Ve ooo. Yere düştü ama hiçbir şey olmadı. Şu anda bobble'ları yakalıyor. Küçük kareler, yuvarlaklar var ya, onların peşine düştü. Ve geri gidip yardım etmek istiyor ama eline de bakıyor. Ben de bozulurum diyor. Ve yardım etmeye girdim. İşte bu be. Pomni benim en sevdiğim karakter ama...
Şu an neye baktığıma dair en ufak fikrim yok.
Bir Glowing Zooble'ın parçalarından birini oraya götürdü, hatırlasana.
Bir dakika.
Ah, doğru.
Galiba çoktan bozuldu ve kayboldu.
Hatırlattığın için sağ ol. Bu işte pek iyi değiliz sanki.
Sadece bir siyahlık, kocaman bir siyahlık olmuş.
Ah, ne haber?
Yani yok. Daha demin Pomni'nin arkadaşı burada değil miydi lan?
Zooble'ın olduğu yeri bulduk.
Aman ne güzel.
Kaufmo nasıl peki?
Kaufmo'yu şimdi birazdan göreceksiniz.
Umarım şakalarına gülmediğim için kızgın değildir.
Bu arada Kaufmo şakalar yapıyormuş galiba ve insanların onlara gülmesi lazımmış.
Endişelenmeyin, gayet iyi. Hatta onu hiç bu kadar mutlu gördüğümü hatırlamıyorum.
Gülmezlerse Kaufmo çok sinirleniyormuş herhalde.
İyi bari, birkaç tahtası hala yerinde demek ki.
Sesler de geliyor lan.
Ayrıca sana bunu vermemi istedi.
O da lan ikisi de siyahlığa düştü. Oha. O bir delik miymiş? O da girdi. Evet, şu anda siyahlığın içinde ne var? Yuvarlak, o siyah yuvarlağın içinde ne var? Onları göreceğiz. Bunlar da farklı bir yere geliyor. Bütün bubble'lar da burada ve... Bilardo muydu lan bu? Ne oynuyorlar lan? Ne oluyor? Aha. Bowling, pardon, bilardo demiştim. Ne bilardosu? Bowling oynuyorlar şu an, tamam. Bunlar buraya geldi. Oha! Oha! Burası neresi?
Ah,
Burada apayrı bir evren var resmen.
Daha çok yuvası gibi.
Bir böcek yuvasıymış burası.
Merhaba.
Evet, Pomni geri geldi buraya.
Ragatha. İsmin buydu sanırım, değil mi?
Ragentin miydi? Aa, orada.
Ben buradayım.
Oha, tamamen bozuluyor. Çok kötü olmuş.
Hey! Dinle. Ben seni öylece orada bırakmak istememiştim. Sadece elime baksana.
Abi.
Ben ne yapsam bilemedim.
Şu an çok pişman.
Aa, hiç sorun değil.
Aa, ben olsam ben de oradan kaçardım.
Ama şimdi acilen Caine'i bulmam gerekiyor.
Çok korkunç duruyordu ya. Ve Caine'i bulmamız lazım.
O beni düzeltebilecek tek kişi
Şey vardı ya böyle ağzının içinde de gözler vardı şapkalı.
Anladım ama onu nerede bulacağım acaba?
Onu bulmamız lazım şimdi.
Aa, Ben de pek emin değilim.
Abi gittikçe bozuluyor lan.
Tek seçeneğin etrafı arayıp parmak ediyor.
Ve Caine'in nerede olduğunu onlar bile bilmiyor.
Aa, peki ben onu bulacağım. Sen de burada kal. Başka seçeneğin olduğundan değil tabii de. Burada bekle, geri geleceğim, söz veriyorum.
Ya Pomni Caine'i bulana kadar neler neler olacak çok merak ediyorum.
Tamamdır. Bu arada Pomni, buradaki ilk günün böyle olduğu için gerçekten üzgünüm.
Aha. Oha. Yani Pomni buraya yeni gelir gelmez başına bir sürü olay geldi.
Boş ver, sorun değil. Ama ben şimdi gidip Caine'i bulayım.
Oğlum. Evet, bir Caine'i bulalım bakalım. Caine ne diyecek? Patron ne diyecek? O şapkanın olayını da merak ediyorum bu arada.
Merhaba.
Caine'in şapkası ne olacak, oradan ne çıkacak merak ediyorum.
Burada bir sorunumuz var.
Hiçbir ses yok. Yani kocaman bir yerde Pomni küçücük kalmış orada, gördünüz mü? O şaka kutusu falan çıktı. Denizaltı çıkıyor. Sadece siyahlığın içinde çok tuhaf şeyler. Ne oluyor lan? Oh, korku maskeleri falan ne oluyor oğlum şu anda? Aha.
Kane?
Oo! Kaufmo geldi şu anda ve Pomni'yi gördü. Eyvah eyvah eyvah. Şu anda onu peşliyor.
Ne tür bir yabancı ırka ait canlı, yüce ve büyük Glowing Kraliçesinin yuvasına adım atmaya cüret eder?
Ha, öyle mi olmuş?
<laughs> Öyle mi olmuş?
Yani bilirsin, sen de bizi vahşet dolu iğrenç bir manzaraya tabi tutmadan önce izin alabilirdin.
Senin gibi aşağılık ve aciz bir tavşan kılıklı ucube yuvamda bana bir soyluya karşılık mı veriyor?
Şu an bu adam, şey adam demiş pardon. Bu yaratık kim acaba? Onu da merak ediyorum.
Ben de bir soylu olarak tüm nezaketimle size... Aa, bakın bu Zooble. Ne haber Zooble?
Zooble'ları bulduk.
Yardım etsene salaklar.
Ne haber Zooble? Aa, bunlar da mı konuşabiliyormuş?
Çok kabasın Zooble.
Oha!
Artık sana yardım etmek istemiyorum.
Taş kağıt makas atıyorlar ve maskeli olan kaybetti.
Hep kaybediyorum.
Tuttum.
Bir tanesini yakaladı. Geri git.
Oh.
Lan Kinger!
Adamın ellerini ver.
Anasını sik!
Lan! Lan ne oluyor? Bir küfür daha geldi şu anda.
Ona bir şey olmaz.
Abi hani burada küfür etmek yasak lan. Size Caine'e söyleyeceğim. Evet, Pomni hala kaçmaya çalışıyor. Kaf muydu? Oradan kaçmaya çalışıyor. Ve saklanacak bir yer arıyor. Aynadan içeri mi geçecek acaba? Aynaya çok baktığına göre eli bozuktu. Aa, diğer eli bozuk. Tamam. Varile girecek galiba. Oha, bu varilde bir şeyler varmış ya. Abi sirkin her yerinde bir şeyler var. Çok tuhaf. Bence varile gir, kapağını kapat. Bence gir kapat kapağını. Oha! Kaufmo'nun gücüne bakın.
Evet Kane hadi gel artık ya.
Kane'i nerede bulacağım?
Aa bir dakika. Çıkış kapısı. Aha işte burada. Sonunda o kapıyı buldu. Ve çıkıyor lan. Oh. E burası neresi? Bir dakika, şu an çok tuhaf bir yere geldi. Bir kapı daha. Yoksa bir kapı daha mı geliyor? Bir kapı daha. Böyle böyle kapılardan geçecek, anladım. Acaba sonunda ne olacak onu merak ediyorum ve kocaman burası. Oha, oradan çıkana kadar. Ve bir Bubble'ı daha öldürdü.
Sizi aptal renkli kartondan ucubeler!
Acaba oradan buraya gelebilecek, yani buraya mı gelecek çok merak ediyorum.
Anlamıyor musunuz, buradaki her şey Glowing'lerin olmalı.
Bu arada gerçekten çok karışık ama çok eğlenceli benziyor.
Ve Tanrı da Glowing'tir.
Yani biraz anlamadım gibi anlayanlar bana ne olur yorumlarda anlatsın.
Kulağa çok saçma geliyor.
Gerçekten çok karışık, çok tuhaf. Ama çok da güzel, çok da eğlenceli.
Yine de hala buradasın.
Sana veya maceralara bayıldığımdan burada değilim. Sadece bir şey.
Ne oldu lan? Yukarıdan bir beyaz ışık geldi ve yaratığa bir şey oldu bir anda.
Neyse ki iyisin. Orada çok işkence olmuyor çekmedin umarım.
Ne, nasıl, neden bahsediyorsun sen?
Oğlum bu daha demin ki bizim üçgen kafalı değil miydi lan bu? Oo! Kaufman'ın burada ne işi var? <laughs> Şu anda ona vuruyor ve o da bozuluyor. Onu da glitchliyor.
O bizim Kaufmo. Sorun yok.
Kafma soyutlandı.
Bu arada Kaufman değilmiş, Kaufman'mış.
Yok be, Türk gibi.
Ben yanlış söylemişim sabahtan beri.
Aynen bence de. Şimdi buradan nasıl çıkacağız?
Çocuklar, çıkış şurada.
Aha!
Ah.
Bu kadar kolay mıydı çıkış? Sadece merdivenlerden çıkmak mıydı?
Hanımlar önden.
Ozan niye en baştan çıkmadık ya?
Niye böyle bir şey dedim ki?
Hanımlar önden dedi, onu sonra yere itti. Şaka yaptı orada.
Bir saniye, Pomni burada bile değil.
Acaba buradan nereye çıkacaklar? Çok merak ediyorum.
Tüm bunlar onun için değil miydi?
Aha.
Sus biraz. Yürüyen merdiveni duyamıyorum.
<laughs> Yürüyen merdiven konuşmuyor ki. Pomni hala burada kapılardan geçiyor. Pomni'nin işi çok zor ve artık kapı da çıkmıyor. Ha, var mı? Daha demin yok mu lan kapı? Hala gidiyor, ters oldu. Aa, ben burada olsam kafayı yerdim. Kapıyı açtıkça kapılar çıkıyor. Ben sinirlenirdim orada. Hala ondan gitmeye devam ediyor. Kapılar geliyor, <laughs> bitmiyor bir türlü. Oha, ne olacak çok merak ediyorum. Yine başka bir yere geldi burada. Kapı arkanda. Bilgisayar var. Ne oluyor lan? Pomni deliye dönüyor lan. CA, CA yazıyordu. O ne demek? Yine bir kapıdan geçti bu sefer. Koridor gittikçe uzuyor.
Yine kapıyı açacak ve hadi açtı ve bir dakika, burası boşluk odası. Hayır, buraya girmemeliydik. Abi buraya girmemeliydik. Buraya uyarmışlardı. Buraya ben bile giremiyorum demişti. Ve şu anda boşluk odasının öbür ucunu göreceğiz galiba. Çok bilinç duruyor. Ne olur bölüm bitmesin. Burayı görmek istiyorum. Bu odanın sonunda ne olduğunu görmek istiyorum. Mankenler?
<laughs> Ah baba, her zaman bana aynı cümleyi söyletmeyi beceriyorsun.
Kane? Senin burada ne işin var?
Ne? Kaçık saatimde bu saatte acil bir durum mu?
Acil durum Pomni.
Hay aksi, biri hiçlik odasına gidiyor. Tüm sürprizi bozacak.
Abi ışınlandı bir anda. Demek ki orada bir sürpriz varmış ve Pomni. Ay geri götürdü. Hayır ya, ben sonunu görmek istiyordum ya.
Ucuz atlattık.
Gözleri çoktan hiçlik odasına, yani bembeyaz olmuş, gördünüz mü Pomni'nin gözlerini?
Burada ne yapılmış böyle? Aa doğru. Benim halt yemem.
Caine! Kaufmo bir çeşit Kaufmosis'e girip soyutlandı.
Kaufmo soyutlandı mı? Niye kimse bana söylemedi?
Bulamadık ki sen ortalıkta, biz seni çok aradık ama. Ne oluyor?
Hadi anacığım, selametle.
Onu tek bir parmak şaklatmasıyla geri çağırdı ve bir yere hapsetti tekrardan.
Vay be. Kaufmo'nun öylece vazgeçtiğine inanamıyorum yani. Alınma Kinger ama ilk sen gidersin diyordun.
Teşekkür ederim.
Buradan anlıyoruz ki Kinger'a herhangi bir konuda asla güvenemeyiz.
Burada Kinger vardı, Jax vardı. Aa, bu geldi. Bunu kurtaralım artık ve çok iyi. Eli de düzeldi, o da düzeldi, hepsi düzeldi. Oğlum o zaman Caine'in altından bir şeyler çıkacak gibi sanki.
Ayrıca şu çıkış konusunda yalan söylediğim için özür dilerim.
Demek çıkış var mıydı?
Biliyorum hepiniz bir çıkış olmasını delilerce umuyordunuz ama öteki tarafına ne koysam diye çok kafa yordum ve asla bulamayınca öyle kalıverdi işte.
Varmış gerçekten. Ulan Caine, ulan Caine.
Bildiğiniz üzere bitmemiş işlerimi paylaşmaktan hiç hoşlanmam. Özellikle de sonu hiçlik odasına çıkıyorsa.
<laughs> Oğlum, Pomni demek ki doğru yolu bulmuş ama izin vermedi çıkmasına.
Her neyse, gördüğüm kadarıyla Glowing Kraliçesini yenmeyi başarmışsınız. Macera bittiğine göre ödül olarak güzel bir ziyafet çekmeyi hak ettiniz. Yemekler Bubble'dan.
Yasal olarak katabileceğim kadar çok sevgiyle hazırladım.
Bubble, evet. Bubble hayalet yani. Hayalet adama benziyor. Regular Show'da vardı ya.
İyi oldu, bayağı acıkmıştım.
Chuck Beşlik ona benziyor.
Hiçbir şey yapmadın ki.
Ne yani, acıkamaz mıyım?
Yani teknik olarak hayır, çünkü zaten bu dijital dünyada uyku ve beslenme gibi ihtiyaçlarımız yok.
Burada yemek yemeye de gerek yok.
Yegane beslenebileceğin tek şey yemeğin sanal tadı ki o da seni doyurmaz.
Uyumaya da gerek yokmuş. Oho!
Ama ne boş yaptın be. Ne zamandan beri dijitalog oldun sen?
Dijito ne?
Pomni çok tatlı ve bir yandan da çok korkunça benziyor. Bunlar şu anda bir sanal yemek. Gerçek bir yemek değil.
3, 6 kişiler şu anda. Kane'i sayarsak 7. O hayaleti de sayarsak 8 kişiler şu anda ama burada 6 kişiler. Bir de Kaflu vardı. 8, 9 galiba. 6, 7, 8. Abi çok karıştı, çok karıştı, çok karıştı. Anlayamadım. Çok karıştı şu an. Ve dijital sirk bu şekilde. Abi de hiçlik odasında bir yer gibi bir şey ve bu hiçlik odası kocaman. Ama bir bilgisayarın içinde. Ve bu şekilde ilk bölümün burada sonuna geliyoruz. Evet, gerçekten çok güzel bir animasyondu ama ne anladın diye soracaksanız kafam o kadar yandığı için neredeyse hiçbir şey anlamadım. Anlayanlar bana kesinlikle yorumlarda anlatsın. Ben bütün yorumları okuyacağım ve ona göre ikinci bölüm çıktığı zaman hemen anında yeni bölüm yayınlayacağım. Video like atmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.